Kahramanmaraş, Türk halk müziği tutkunlarını bir araya getiren anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Onikişubat Belediyesi ve Türk Halk Müziği Kültür Derneği'nin işbirliğiyle düzenlenen Gönülden Gönüle Türküler konseri sanatseverlerden yoğun ilgi gördü.
Gidiyorum işte gör, oy oy, hayalda gör, düşte gör, nenni de Feridem nenni. Hayalda gör, düşte gör, nenni de Feridem nenni.
Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konser, Şef Ahmet Hikmet Temizyürek yönetimindeki koro tarafından seslendirilen unutulmaz türkülerle dinleyicilere duygu dolu anlar yaşattı. Gecede Müdür Bey'in Yeşil Kürkü, Bugün Bize Hoş Geldiniz Erenler ve Dam Başında Sarı Çiçek Feridem gibi sevilen eserler müzikseverlerle buluştu.
Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla gidiyorum ben. Bir güzelin uğruna da veremle oldum ölüyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de, mendili salla gidiyorum ben.
Dinleyiciler, türkülere hep bir ağızdan eşlik ederek geceye ayrı bir coşku kattı. Sunuculuğunu Canan Kiraz'ın yaptığı konser boyunca Anadolu'nun dört bir yanından derlenen türküler seslendirildi. Hem nostaljik hem de kültürel bir yolculuğa dönüşen etkinlik, sanatın birleştirici gücünü bir kez daha ortaya koydu.
Bu grup harika bir grup. Tanıyorum, benim uzun yıllardır arkadaşlarım bazıları.
Harika bir şey yapmışsınız, program organize etmişsiniz. Teşekkür ediyorum. Maraş'ın böyle şeylere ihtiyacı var. Özellikle şu deprem sonrasında biraz da moral bulmaya ihtiyacı var bence.
Bugün çok şahane bir e, seyirci ekibimiz vardı. E, sahnedeki arkadaşlarımız da birbirinden muhteşemdi. Emeği geçen herkese, özellikle şefimiz Ahmet Hikmet Temizyürek'e çok teşekkür ediyoruz.
Türk Mutfağı Haftası münasebetiyle bu akşam bir dizi etkinlik vardı. Onlardan bir ayağı Türk Halk Müziği konserimizi icra ettik. Tabii Türk Mutfağı Haftası olunca da Kahramanmaraş'ımızın geleneksel lezzeti çorbası, soğukluk diyoruz biz ama bazı bölgelerde pirpirim deniyor. Semizotundan yapılan ekşili, sumak ekşiyle yapılan ekşili çorbamızı da tüm katılan e, misafirlerimize e, program sonunda ikram ettik. E, afiyetle yiyorlar. E, gerçekten hiçbir karşılık beklemeden Kahramanmaraş'ın Türkiye'ye gönül vermiş insanlarından oluşan bir topluluğun konseriydi bugün. Amatör bir gruptu ama gerçekten keyifle başından sonuna kadar salonda hiç eksilmeden salon heyecanı yüksek bir e, konser oldu. Ben konsere katılan tüm gönlü engin Kahramanmaraş insanlarına teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Katılım harikaydı. Bu etkinliklerin en az ayda bir, üç ayda bir, altı ayda bir yapılmasını istiyoruz. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı geceler olsun diyorum.